Habersiz geldik. Umarım işinize engel olmadık.
Haber verseydiniz bekletmezdim sizi.
Sağ olsun Erhancım ilgilendi benimle.
Estağfurullah, her zaman bekleriz. Abi siz de kahve içer misiniz?
Sağ ol gülüm.
Nasılsın Zülfü? Duydum ki sana ABDULHEY diyorlarmış.
Doğrudur Ulubey. Çok değişmemişsiniz.
Biraz yaşlandık. Ama sen çok değişmişsin. İyi de olmuş. Aslan gibi olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ayakta kaldınız.
Hoş geldiniz.
Memati'yi tanıyor musunuz?
Gıyaben. Çocuklar üçünüzü de efsane gibi anlatırlar.
Eksik olmasınlar. Çocuklar her kimse.
Size nasıl yardımcı olabilirim Ersoy Bey?
Bizim dört arkadaşımız en son sizi arabalarına almışlar. Ardından yok olmuşlar. Malumatınız var mı diye sormaya geldim.
Adamlarınızı öldürdüm.
Sebep?
Saygısızlık yaptılar.
İyi yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Ben yanımda saygısız it istemem. Benim kulağıma gelse sen öldürmesen ben öldürürdüm.
Senin bu anlayışını gördükten sonra bu adamlar niye bu kadar saygısızdı onu anlayamadım.
Cahil adam senin yanında da aynıdır, benim yanımda da aynıdır Mematiciğim. Her neyse. Ben buraya iş konuşmaya geldim. Bunları konuşmaya değil.
Sizi dinliyorum.
Biliyorsunuz, arkadaşlar benim emrimle kaçak sigara işindeydiler.
Sebep?
Sen de bir teşkilat yönettin. Teşkilat için bazen kaynak yaratmak zorundasın. Biz de kendi örtülü ödeneğimizi oluşturduk. Ama sizin adamınız Şeref Zazaoğlu bizim çocukların alanına girerek bize büyük bir zarar verdiler. Bu zararı tazmin etmenizi rica ediyorum.
Zarar ne kadar?
Cezasıyla 25 milyon dolar.
Para problem değil.
Zaza bir yanlış yapmışsa, başkasından önce bu yanlışı düzeltmek bize düşer.
Eyvallah. Zaza parayı getirdikten sonra ona söyleyin. Bir daha onu ya da bir başkasını sigara işinde, mazot işinde, uyuşturucu işinde, velhasıl herhangi bir illegal işte görmeyeceğim. Odun modun satıyormuşsunuz. Fevkalade karlı bir iş yapmanızın benim için bir mahsuru yok.
Ticaret için geldiğinizi söylediniz, ceza kestiniz. Haraç kestiniz. Benim bildiğim ticaret böyle olmaz. Ya racon kesin, ya fatura kesin.
Ben kendim için bir şey istemiyorum. O parada tüyü bitmemiş yetimin hakkı var.
Bir dakika, bir dakika. Kaçak sigara yapıp devletten çalmıyor musunuz? Çalmak demeyelim buna. İnfaz ettiğiniz adamların tüyü bitmemiş çocuklarına bakıyorsunuz, değil mi?
Ben uzlaşalım diye 25 milyon gibi ne sana ne Zaza'ya dokunmayacak sembolik bir rakamla buraya geldim.
Sen dediğini unutuyor musun? Başka bir iş yapmayacaksınız diye racon kestin.
Yaşama fırsatı veriyorum herkese. Cömertliğimi herkes bilir.
O kadar cömertsin ki istesem şu an canını verirsin, değil mi?
Biz seninle anlaşamadık. En iyisi mi baştan konuşalım. Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
İyi. Ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. 4 adamıma karşı senin 2 adamın. Abdülhey ile MEMATİ. Ver bunları gideyim, sulh olsun.
Hadi gidelim.
Muhatabım sen değilsin. Bir soru sorduysam cevabını sahibinden isterim.
Dedin ya, cahil her yerde cahil diye. Çok doğru söyledin. Ben cahille konuşmam ki lafım boşa gitmesin. Mekanımdasın. Kahveni içtin, çek git. Karşıma çıktığında arkadaşlarıma değdi diye iki gözünü birden çıkarırım.
İki gözümü çıkaracağın güne kadar gözüm üstünüzde. Estağfurullah.
Her zaman bekleriz. Burada da bir yeğeniniz var.
Sana her zaman kapım açık aslan parçası.
Bu artistlere hangi mektepte böyle konuşmayı öğretiyorlar usta?
Abi merdivenlerde sıkayım kafasına.
Dışarıda iki araba adamı var ABDULHEY. Nereye sıkıyorsun?
Abi ne kibar ne beyefendi bir adam. İnşallah bundan sonra hep birlikte iş yaparız.
Abi onlara da sıkalım. Bu iş büyüyecek.
Ne diyorsun Abdül?
Senin beyefendi ABDULHEY ile benim kellemi istedi.
Yok canım.
Oğlum ustaya hakaret eden ağ babası bu işte. Ne bekliyordun ya?
Ben de eline eğildim. Abi destur ver, gidip kafasına ben sıkayım.
Bizim bu adamı öldürmemiz lazım.